Samsung kurutmalı çamaşır makinesi ile hayatınızı kolaylaştırın. Samsung'un popüler modelleri arasından seçim yapabilir, özelliklerini inceleyebilir ve en uygun fiyatlarla satın alabilirsiniz. Müşteri yorumlarına göz atarak doğru kararı verebilirsiniz. Samsung kurutmalı çamaşır makinesi. Samsung kurutmalı çamaşır makinesi, kullanıcıların çamaşırlarını yıkamalarını ve kurutmalarını kolaylaştıran yüksek performanslı bir çözümdür. Bu makine, güçlü özellikleri ve kullanıcı dostu tasarımıyla ön plana çıkmaktadır. Geniş kapasite. Samsung kurutmalı çamaşır makinesi, büyük bir yıkama ve kurutma kapasitesine sahiptir. Bu sayede daha fazla çamaşırı tek seferde yıkayabilir ve kurutabilirsiniz. Hızlı ve verimli. Bu çamaşır makinesi, yüksek hızda yıkama ve kurutma yapabilme özelliği sayesinde zamandan tasarruf etmenizi sağlar. Ayrıca enerji verimliliği sayesinde elektrik tüketimini de azaltır. Farklı programlar. Samsung kurutmalı çamaşır makinesi, farklı yıkama ve kurutma programlarına sahiptir. Bu sayede çamaşırlarınıza uygun en uygun programı seçebilir ve en iyi sonucu elde edebilirsiniz. Kolay kullanım. Bu çamaşır makinesi, kullanıcı dostu bir arayüze sahiptir. Kullanımı kolaydır ve herkes tarafından rahatlıkla kullanılabilir. Dayanıklı ve güvenilir. Samsung kalitesiyle üretilen bu çamaşır makinesi, uzun ömürlü ve güvenilir bir performans sunar. Yüksek kaliteli malzemelerden üretilmiştir ve uzun yıllar boyunca sorunsuz çalışır. Samsung kurutmalı çamaşır makinesi, kullanıcılar arasında popülerlik kazanmış bir üründür. Yüksek performansı, kullanıcı dostu tasarımı ve geniş özellikleriyle beklentileri karşılamaktadır. Ayrıca uygun fiyatları ve memnun müşteri yorumları da tercih edilmesinde etkili faktörlerdir. Popüler modeller. Samsung kurutmalı çamaşır makinesi ile yeni nesil teknolojiye adım atın. Samsung'un popüler modelleri, çamaşırlarınızı daha hızlı ve verimli bir şekilde kurutmanızı olanak sağlar. İşte size birkaç popüler model. Samsung DV7800N, Samsung WD90N645 OX, Samsung DV80M50101W, Samsung WD70J5410 AV. Bu modeller, geniş kapasiteleri ve çeşitli kullanışlı özellikleriyle dikkat çekiyor. Her biri size konforlu bir kurutma deneyimi sunar. Samsung'un popüler modelleri, enerji verimliliği sağlayarak elektrik tüketimini azaltır. Ayrıca, gelişmiş sensör teknolojisi sayesinde çamaşırlarınızın kuruma süresini otomatik olarak ayarlar ve gerektiğinde programı duraklatır. Bu sayede, çamaşırlarınızı en iyi şekilde kurutmak için zaman ve enerji tasarrufu yapabilirsiniz. Size özel olarak tasarlanan kurutma programları sayesinde çamaşırlarınızın türüne ve hassasiyetine uygun ayarlamalar yapabilirsiniz. Böylece, çamaşırlarınızın daha uzun süre dayanmasını sağlayabilirsiniz. Özetlemek gerekirse, Samsung'un popüler modelleri, yüksek performansları ve çeşitli kullanışlı özellikleriyle evinizdeki kurutma işlemini kolaylaştırır. Siz de Samsung kurutmalı çamaşır makinesi ile daha pratik ve verimli bir kurutma deneyimi yaşayabilirsiniz. Özellikleri. Samsung kurutmalı çamaşır makinesi, birçok özel özellik sunarak kullanıcıların çamaşır yıkama deneyimini daha kolay ve verimli hale getirir. Akıllı yıkama çamaşırlarınızın kir seviyesini ve ağırlığını algılayarak en uygun yıkama programını seçer. Hassas kumaşlar için özel program ipek, yün gibi hassas kumaşlar için özel bir yıkama programı sunar. Böylece kıyafetleriniz zarar görmez. Kurutma sensörü. Akıllı kurutma sensörü, çamaşırlarınızın nem seviyesini ölçerek doğru kurutma süresini belirler ve enerji tasarrufu sağlar. Tahliye programlı çamaşır makinesinin içindeki suyun tamamen boşaltılmasını sağlamak için özel bir tahliye programı bulunur. Çoklu yıkama seçenekleri çeşitli seçenekler arasından seçim yaparak çamaşırlarınızı istediğiniz gibi yıkayabilirsiniz. Örneğin ekstra koku giderme veya leke çıkarıcı seçeneği. Enerji tasarrufu. Samsung kurutmalı çamaşır makinesi, enerji tasarrufu sağlar ve yüksek verimlilikle çalışır. Böylece enerji faturasından tasarruf edebilirsiniz. Bu özellikler, Samsung kurutmalı çamaşır makinesini diğer markalardan ayıran ve kullanıcıların beklentilerini karşılayan önemli özelliklerdir. Her bir özellik, kullanıcıların çamaşırlarını daha etkili bir şekilde yıkamasına ve kurutmasına olanak sağlar. Fiyatlar. Samsung kurutmalı çamaşır makineleri, farklı fiyat aralıklarında sunulan geniş bir seçenek yelpazesine sahiptir. Makine modelleri, özelliklerine ve kapasitelerine göre değişen fiyatlarla sunulmaktadır. Yüksek kaliteli performansı ve yenilikçi özellikleriyle Samsung kurutmalı çamaşır makineleri, kullanıcılarına uygun fiyatlarla sunulmaktadır. Samsung'un bu ürün serisindeki fiyatlar, tüketicilerin bütçelerine uygun olarak çeşitlilik göstermektedir. Başlangıç seviyesi modeller uygun fiyatlarla tüketicilere sunulurken, daha gelişmiş ve fonksiyonel modeller biraz daha yüksek fiyat aralıklarında yer almaktadır. Farklı kapasitelere sahip çamaşır makineleri, aynı zamanda fiyatlarına da etki edebilir. Samsung kurutmalı çamaşır makineleri, kaliteli performansıyla ve dayanıklı yapılarıyla uzun ömürlü bir kullanım sağlar. Bu sebeple, makine modellerinin fiyatları, sağladığı performans ve kullanım ömrü göz önünde bulundurulduğunda oldukça uygun olarak değerlendirilebilir. Müşteri yorumları. Aşağıda, Samsung kurutmalı çamaşır makinesi hakkında bazı müşteri yorumlarını bulabilirsiniz. Müşteri yorumu Ayşe K. Bu çamaşır makinesini geçen ay satın aldım ve çok memnunum. Yıkama ve kurutma işlemleri mükemmel çalışıyor. Ayrıca, enerji verimli olduğu için uzun vadede tasarruf sağlıyor. Mehmet Y. Samsung kurutmalı çamaşır makinesi, çok sessiz çalışıyor ve kıyafetlerimi harika bir şekilde kurutuyor. Ayrıca, çeşitli program seçenekleri sayesinde her türlü kumaşı temizlemek kolay. Gülşah D.
Bu makineyi aldığımdan beri her gün kullanıyorum ve hiçbir şikayetim yok. İnce ve kompakt tasarımı, küçük bir alanda bile mükemmel iş çıkarıyor. Kurutma programı ise süper hızlı. Bu sadece birkaç müşteri yorumu örneği. Ancak Samsung kurutmalı çamaşır makinesi hakkında daha fazla olumlu geri bildirim alabilirsiniz. Eğer etkili, güvenilir ve kullanışlı bir çamaşır makinesi arıyorsanız, bu Samsung modelini tercih etmek için hiçbir neden yok. Samsung kurutmalı çamaşır makinesinin bazı özellikleri nelerdir? Samsung kurutmalı çamaşır makinesi çeşitli özellikler sunar. Örneğin buhar fonksiyonu, ekstra geniş tambur, akıllı sensörler, hızlı yıkama seçeneği ve enerji tasarrufu. Samsung kurutmalı çamaşır makinesinin fiyatları ne kadardır? Samsung kurutmalı çamaşır makinesinin fiyatları modeline, özelliklerine ve satış yerine bağlı olarak değişiklik gösterir. Genellikle 2000 lira ile 7000 lira arasında değişen bir fiyat aralığına sahiptir. Samsung kurutmalı çamaşır makinesi kullanıcı yorumları nasıl? Samsung kurutmalı çamaşır makinesi hakkında genellikle olumlu kullanıcı yorumları bulunur. Müşteriler, verimli yıkama ve kurutma işlemi, kullanım kolaylığı, dayanıklılık ve çeşitli program seçenekleri gibi özellikleri takdir etmektedir. Samsung kurutmalı çamaşır makinesi ne kadar güçlü bir motor ile çalışır? Samsung kurutmalı çamaşır makinesi genellikle 1000 ila 1600 devir dakikada arasında çalışan güçlü bir motorla donatılmıştır. Samsung kurutmalı çamaşır makinesinin en popüler modellerinden biri hangisi? Samsung kurutmalı çamaşır makinesinin en popüler modellerinden biri Samsung WD90K6410 olur. Bu model geniş tüketici kitlesi tarafından tercih edilmektedir.